<laughs> Nasıl gireceğim şimdi? Evet sevgili dostlar. Nasılsınız? <laughs> Evet sevgili dostlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Lego yapacağız. Bu Lego'yu sevgili arkadaşlarım Betül ve Şevval doğum günümde aldı. Yani 3 ay önce aldı ve bugüne nasipmiş, bugüne kısmetmiş. Yaklaşık 30 Mart'ta doğum günüm. Bugün 22 Haziran. Umarım Şevval'le Betül bana kızmıyordur. Onlara çok selam gönderiyorum. Olabilir, olabilir. Acele işe şeytan karışır.
Could, if I could see your face before me once again.
Evet, bana burger Legosu almışlar. Sonunda da şöyle bir şey olacak. Bu arada hayatımda hiç Lego yapmadım. İlk Lego hediyem. Tekrardan teşekkür ediyorum onlara. Şimdi iki tane kitapçığımız var. Biri arabamız, birisi de burger için sanırım. Şimdi bir yazıyor şurada. Şurada da bir yazıyor. Bir numaralı şeyi açıyorum. Bu arada nasıl bir video olacak inanın hiç bilmiyorum. Dedim ki babama, baba sen de çekelim dedim. Yok dedi. Abime gittim. Abim dedi FIFA videosu çekelim dedi. Anneanneme gittim. Anneannem zaten çekilmek istemiyor video. Sordum, ben evlatlık mıyım dedim. Evet, kitapçığımı açıyorum. Terledim bu arada. İlk önce bize diyor ki burgercimizi yap. Şimdi kırmızı şapkayı arıyorum. Kırmızı şapkayı buluyorum. Kafasını arıyorum. Kafası bunun içinde. Yoksa ha, bu yedek olabilir mi? Bilmiyorum. Kafası yok. Kafası onun içinde, yedek değil demek ki. O zaman niye ayrı ayrı poşetlere koymuşlar? Şunları bir ayırıyorum. Arkadaşlar siz nasılsınız? Nasıl gidiyor hayat? Yaz tatili <laughs> geldi. İyisinizdir umarım. Ben erkek yapmak istiyorum bu Lego'yu. Havalar ısındı. Havalar çok sıcak. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Ve ilk parçamızı yapıyoruz. Uf, çok sıcak. Şimdi bize kamyonumuzu yaptıracak. Mavi bir parça arıyorum. Şuraya yapıyorum, bastırıyorum. Annem de oradan ses çıkartıyor. Teşekkürler anne. Şimdi benden sarı bir şey istiyor. Onda 3 boşluk kalıyor. Bende bir boşluk kalıyor. O zaman bu parça yanlış bir parça, değil mi? O doğru parçayı buldum arkadaşlar. Bu arada bu sene 2014'te 1000 abone hedefimiz var. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Siz beğenip abone olurken ben de hemen Lego'yu yapa koyayım. Hemen beğenin, abone olun.
Şimdi diyorum ki bu sene 1000 abone hedefim var fakat
Konuş artık.
hiç çabalamıyorum. En sonki video sanırım 3 ay önceki video. Ahmet kardeşimle çektim buradan. Ahmet kardeşim. Şimdi yalnız çok fena yapıyorum. Mimar mı olacakmışım ben ya? Şimdi gitsem <clears throat> Okay'ın üniversitesine, Beykent'e. Beykent'te mi okuyor bilmiyorum. Gördüğü derste çok kolay geçer. Yani o kadar. O kadar iddialıyım. Bu arada Lego yapmak kolay bir şey mi? Efendim? Ha, evet. Abi tek başına video çekmek ne kadar zor bir video. Şizofren gibiyim ya. Çok sıcak arkadaşlar. Sizin için siyah tişört, siyah şort, beyaz çorap giydim. Beyaz çorabın diğeri yırtık, bu yüzden aşağıda. Bir de heyecanlandığım için parfümle bu sayfayı da bitirdik. Üniversite bitti. Sizin bitti mi? Çok sıcak. Her şey yolunda mı kayıtla alakalı? Yeşil bir parça istiyor da yeşil bir parça yok ya. Yeşil parça yok. Bu arada Denizli vlogunu izlediniz mi? İzlediyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Kayıtta mıyız ya? Bugün size yatağımı açtım. Yatağımı da gördünüz. Daha ne göreceksiniz böyle? Yeşil parça nerede ya? Ha pardon. Bu arada yaklaşık 2-2,5 saat sonra Türkiye'mizin maçı var Portekiz ile. İlk maçı güzel bir galibiyetle kapattık. Gürcistanlıları yendik. Maçı izleyenler maçı izledim diye yorumlara yazsınlar arkadaşlar. Şimdi bu videodan sonra 300 abone olmam lazım. Olamıyorsak bu benim son videom. Bunun yapımı bitti sanırım. Peki yaz tatilinde ne yapmaktan hoşlanırsınız arkadaşlar? Bu arada ben niye bu kadar üşengeçim inan bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum. Dedim ki 3 ay önce her gün video gelecek. Fakat gelmedi. Neden? Çünkü video çekme fikri yok. Video çekecek içerik yok. Ben de ne yaptım? Çekmedim. Şimdi daha çok böyle videolar, şimdi böyle daha çok videoların gelmesini istiyorsanız sohbet ettiğimiz. Ya ben aslında bunları arkadaşlarımla yapmak isterdim fakat video çekimi bir 3 ay daha uzardı. Artık Şevval ile Betül'ün kızmaması için ben de dedim ki yatağımda çekeyim. İyi yapmış mı? <laughs> Gel gel. Oradan aradan bakmana gerek yok. Açık video ama. Telefonunu almaya mı geldin? Telefonunu alamaz.
Görünmek istemiyorum.
Neden Aynur Hanım görünmek istemiyorsun? <laughs> Delireceğim. Parça yok. Yere düş. Bu parçadan bir tane daha olması lazım. Bu parçadan bir tane var. Betül'le Şevval bana sahte Lego almışlar. Paranız mı yetmedi? Vallahi yok ya. Bak bundan iki tane olması lazım yanlarına. Parça eksik. Neyse. Bir videonun daha sonuna gel. Son olarak tekerleklerini takıyorum ve kamyonumuz hazır. Yok. Bu parçası var da ben şu parçayı yanlış bir yere takmış olabilirim. Şimdi ona bakacağım. Böyle bir şey mümkün mü diye.
Muhtemelen en alt tabakada yanlış bir şey taktım ya. Olsun. Olsun. Kamyonumuz böyle de güzel. Ne olacak? Bir tarafı alevli, bir tarafı alevli olmayıversin. Ne olacak? Şimdi ben videoyu burada biraz sonlandırayım. Burgeri de yapayım. Son halinde görüşelim. Çünkü çok uzun sürdü video. Evet arkadaşlar. Burgerimiz de oluyor. Yoruldum. Sıcaktan başım ağrıdı. Bu burgeri yapmak biraz zormuş. Olsun. Ne yapayım? Şimdi bu video yarım saat oldu herhalde. Bu yani ne zaman editlerim, ne zaman yayınlanır? İnan bilmiyorum. Çok hızlı da yayınlanabilir, çok yavaş da yayınlanabilir. Belki bir ay sonra görüşürüz. Belki bir gün sonra hemen görüşürüz. Görüşür müyüz? Onu da bilmiyorum. Canım kısır da çekiyor. Ters takıp duruyorum ya, yeter. Peki sizde şey oluyor mu? Az önce kamera kapalıyken bir şey düşündüm. Espri yaptım. Kendi kendime güldüm. Bak şöyle oldu. Canlandırma yapıyorum. Böyle oldu. Sizde de oluyor mu? Oluyorsa yorumlara yazmayı unutmayın. Ve burgerimizin tavanını da yaptık arkadaşlar. Çok güzel. İncik cincik detay kaldı. Şuraya taktım. Şuraya taktım. Şuraya taktım. Şuraya taktım. Şuraya takacakmış. Sinirlenmeye başladım. Bir daha bana Lego almayın. <laughs> Şaka şaka. Aslında video çekmesen eğlenceli mezit. Şimdi ben video çekerken oradan kaç dakika oldu, acaba kamera bitti mi derken aceleyle yaptığım için bakın şurası boş kaldı. Olsun. Olabilir böyle şeyler. Ve bitti. Yanlış takmışım. Bu arada gerçekten çok güzel oldu. Tekrardan teşekkür ediyorum arkadaşlarıma. Çok güzel bir doğum günü hediyesi vermişler bana. Teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel bir hediye. İlk defa hayatımda Lego yaptım. Zevk de aldım. Bu arada şey yapmışlar. Farkındalık oluşturmak için galiba işitme cihazlı bir kişiyi koymuşlar. Burgerimiz bu. Burgere nasıl monte edeceğimi bilmiyorum. Bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Ne olacak? Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bu sene 1000 abone hedefimizi inşallah hep beraber gerçekleştirelim. Tekrardan arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. İyi günler, iyi tatiller.